LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. 21 Ekim Terazi yeni ayında İkizler, Yükselen İkizler ve Ay Burcu İkizler olanları neler bekliyor kısaca bakacağız. Yükselen İkizler, siz bu etkiyi 5. evden alıyorsunuz. Çocuklarınızla ilgili konular, hobileriniz, sanatsal konular, sporla ilgili konular, gece işleriyle ilgili, hani kafe, restoran, bar, bu konularla ilgili yeni başlangıçlarınız olabilir. Hani orada bir işe girecek olabilirsiniz ya da siz bir iş yeri açacak olabilirsiniz. Çocuklarınızın hayatında yeni gelişmeler olacak olabilir. Bir torun haberi alacak olabilirsiniz. Bebek bekleyenler bebek haberi alacak olabilir. Yeni gelişmeler var. Şimdi ya da çocuklarınızdan birinin evlilik haberini alacak olabilirsiniz. Birisiyle sizi tanıştıracak olabilir. Bunun gibi konu ve kavramlar gündeminizde olacak olabilir. Şimdi ben bunların hepsini size niyet ederek kardım, sitrin taşıyla kodladım. Şimdi sevgili ikizler, önce aşk ilişkilerden başlıyorum. Sonra aşk, iş, kariyer, para, sonra aile, sonra da astroloji kehanet kartlarından mesajlarınızı alıp bitiriyoruz. Şimdi şöyle bir sizin karşınızda da şöyle bir karıştıralım. Bakalım aşk ilişkilerde sizleri neler bekliyor. Şimdi yeni aya Venüs de Terazi burcunda eşlik ediyor. O yüzden bir de 5. evden alıyorsunuz. Yeni bir flört gelebilir hayatınızda hiç kimse yoksa ve bu kalıcı olacak bir kişi olacak olabilir. Çünkü Venüs hem dengedir hem evlilik, yani terazide olması evliliği de gösterir. Güzel bir aşk size gelecek olabilir. Ya bu da evliliğe doğru ilerleyecek olabilir. Hak ettiğiniz bir aşk gelebilir. Çünkü terazide olması çok çok güzel. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi aynen anlattığım gibi böyle kalıcı bir aşk geliyor. Ama sizin daha önce evlilikle ilgili o kadar önyargılarınız var ki, o kadar korkularınız, kafa karışıklığınız, dengesiz durumlar yaşamışsınız ki belki de karşınıza çıkan bir kişiye ha ben bununla evlenirim kesin dediğiniz bir kişi sürekli o insanlar sizi ihanete uğratmış ya da hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Yani burada evlilikle ilgili endişeleriniz var. Yani kendinizi yetersiz hissediyor olabilirsiniz. Ancak bakın bununla ilgili bu fırsat sizin hayatınıza bir denge getirecek ve sizin önyargılarınızı kıracak ve evliliğe doğru giden bir sağlam bir ilişki, bir aile kurma durumu var. Büyük bir aşk geliyor. Ancak öncesinde yani bu evliliğe karar verme aşamasında çok canınız istemeyecek. Çünkü dediğim gibi Çok korkularınız olmuş, hayal kırıklıklarınız olmuş. Şimdi bu gelecek olan insan bakın değnek üçlüsüyle açtı, değnek üçlüsüyle bitirdi. Şimdi sağlam, geleceğe yönelik bir insan bu. Evlilik, ilişki bu. Bunun dışında bu insan iç dünyasında dengeli bir insan, maddi anlamda bir sıkıntısı yok. Evlenmiş, boşanmış olabilir. Ama büyük bir aşkla gelecek. Sizi yani böyle hani bir can sıkıntısında olduğunuz bir dönemde oradan size elini uzatıp böyle çekip alacak olabilir. Harika. Bu illaki maddi anlamda bir sıkıntı olması gerekmiyor. Maddi ya da manevi bir sıkıntınız var. Belki hayata küstünüz, belki aşka küstünüz, belki aşka olan inancınız, evliliğe olan inancınız yitirdiniz. Böyle sizin hiç ummadığınız bir zaman diliminde ki 3 hafta içerisinde <laughs> çünkü 21 Ekim terazi yeni ayında geliyor bu kişi. Sizi oradan çekip çıkaracak, güzel bir aile kuracaksınız ve artık daha emin bir şekilde önünüzü görebileceksiniz. Daha emin adımlarla hem maddi hem manevi anlamda önünüzü görebileceğiniz, bu insana güvenebileceğiniz bir aşk geliyor. Evli olanlar da evlilikteki sıkıntılarını aşıp aşklarını tazeleyecek olabilirler ve evlilikteki özellikle evliliğimiz biter mi? İşte bir mahcubiyetiniz vardır, eşinizden gizli bir yere borç vermişsinizdir, geri alamamışsınızdır, bir mahcubiyetiniz vardır ya da boşanmayı istemişsinizdir ama ona söyleyememişsinizdir ama bu arada her şey düzelmiştir. Bununla ilgili bir vicdan azabı yaşayacak olabilirsiniz. Hiç sorun değil. Her şey bizim için, insanlar için. Tekrardan aşkınız tazelenecek, var olan sıkıntılarınız geçecek ve güzel bir şekilde önünüze bakabileceksiniz. Yani burada bir yenilenme durumu var. Aşkınız daha böyle pekişecek. Belki bu sorunlar, yaşadığınız sıkıntılı, dengesiz, inişli çıkışlı, maddi manevi durumlar sizin aile hayatınızı belki de perçinleyecek bir durum olacak olabilir. Şimdi dikkat etmeniz gereken konulardan birisi, gelecek olan insana çok önyargılı davranmayın. Gerçekten iyi bir insan olabilir ya da iyi bir insan olmayabilir. Öyle de görünüyor olabilir şimdi. Nasıl diyeyim? Ha, böyle babacan görünür ama içinde aslında bir çocuk yatıyordur. <laughs> Ya da çok böyle yaştan bağımsız çocuksudur. Siz dersiniz ki ya ben buna nasıl toplum içinde yol alacağım? Oysa ki o toplum içinde nasıl davranacağını biliyordur. Sadece sizin yanınızda içindeki çocuğu ortaya çıkarıyordur. Hani çok ön yargılı olmayın demek istiyorum. Evet, bekarlar için zaten hiç flörtü, aşkı, hiçbir şeysi olmayanlar da zaten ilk anlattığım gibi bir partner geliyor. Evet, burada söyleyeceklerim bu kadar ama bir şu asılan adama bir kart alalım.
Şimdi şurada bazı arkadaşlarımız benimle uyumlanan, burayı dinleyen, aşka dair, aile kurmaya dair sanki hani ben bu sayfayı kapattım dercesine bir durum var ama bu önyargı kırılacak. Bakın aslan adam tekrardan. Yani tekrardan bu ön yargı kırılıp evet, çünkü aşk, hayatınızda bir aşk geliyor. Hayır diyemeyeceğiniz değnek üçlüsü tekrar çıktı. Şimdi bunu üçledik. <laughs> Bir burada yoktu, bunu üçledik şu an. Artık hayatınıza güven duyacağınız bir aşk geliyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Artık başka da kart açmayalım. Çok güzel çıktı burası. Şimdi iş, kariyer, parayla devam edeceğiz. <clears throat> İkizler. Yükselen ikizler, siz 5. evden etki aldığınızı tekrar söyleyeyim, hatırlatayım. İş, kariyer, parada sizlere neler bekliyor? Şöyle iyice bir karalım. Oo. <laughs> Maddi anlamda bir tıkanıklık var ve ne yapacağınızı, nasıl çözüm üreteceğinizi bilemiyorsunuz. Ancak önünüzde bir fırsat var. Bir fırsat çıkacak. Şu an daha görünür olmamış ama 3 gün içerisinde, en fazla 3 hafta içerisinde bu görünür olacak. Bu fırsatı değerlendirin. Çünkü aslında ufukta belirmiş ama siz gözünüzü kapattığınız için görünür değil. Bakın gücünüzü tekrar kazanıyorsunuz. Eğer sağlık konusunda bir sıkıntınız varsa ve bundan dolayı çalışamıyorsanız da artık gücünüzü toplayacaksınız. Şimdi beklediğiniz bir haber sosyal medya üzerinden, hani iletişim olarak WhatsApp, DM neyse gelecek olabilir ve bununla ilgili artık sizi üzen, sıkıntıya sokan her şey bitecek. Yeni bir olay sizin hayatınıza giriş yapmak üzere ve bir kutlama yapacaksınız. Bakın işle ilgili tekrar bakın güçlenme. İşi olmayanlar iş bulacak. Yani ben bu parasal sorunu nasıl çözeceğim diyenler artık bir feraha ulaşıyor ve nasıl çözüleceğiyle ilgili evrenden size bir cevap geliyor ve artık o belirsizlik bitiyor arkadaşlarım. Bakın bir kutlamada görünüyor. Yani çok uzun değil, en fazla 3 hafta içerisinde parayla ilgili sıkıntılarınızı çözüyorsunuz. İşiniz yoksa iş buluyorsunuz. Beklediğiniz bir para gelmemişse para geliyor. Bak ferah çıkıyorsunuz. Biraz sabır. En fazla bir haftayla 3 hafta arasında ki bu yakın bir zamanı söylüyor. Ama hadi diyelim 10 gün son, yani şu 21 Ekim'den itibaren 10 günlük sürede siz bu sorunu çözüyorsunuz. Çok güzel çıktı.
Şimdi biraz daha detay alalım merak edenler için. Bakın kupa dokuzlusu. Bakın nereden bu haber gelecek? Nasıl gelecek? Zaten şimdi bu haber, gelen haberle bazı arkadaşlarımız fiziksel anlamda bir yolculuğa da çıkacak olabilir. Hani harekete geçmek, mesela bir yerden bir iş yerinden çağrılmak, başka bir şehirden iş için çağrılmak, para için çağrılmak. İşte senin şöyle bir yeteneğin var, gel hadi beraber bunu yapalım. O zaman bir canlanacaksınız. O kadar karıştırdım kılıç ikilisiyle. Ama zaten şöyle, yani zaten siz de bekliyorsunuz ya, ay ne olacak, haber gelecek mi gelecek mi? Yani burada bir belirsizliği vurguladı. Evet, zaten ilahi plandan korunuyorsunuz. Bunun dışında bu gelecek olan haber kamudan da gelir. Yani daha önce başvurduğunuz bir yerden de size bir haber gelebilir ve bu haberle korunduğunuzu hissedeceksiniz. Zaten Aziz kartı da sizi koruyor. Bakın hak ettiğiniz bir hak ediş, maddi manevi, daha çok maddi gördüm. Bir hak ediş size geliyor ve önce bunun bir haberi geliyor. Yani daha parası gelmeden, çünkü şurada çıktı bu. Önce haber geliyor, daha sonrasında para gelecek ve bunun kutlamasını yapacaksınız. Ay ne kadar güzel. Şunun üzerine bir de şeyi soralım. Para ne zaman gelecek? Eğer bu haber parayla ilgiliyse bu haber ne zaman gelecek? Dokuzlu bir vakit. 9 hafta içerisinde olarak söyleyebilirim. 9 hafta içerisinde ne kadar oluyor 9 hafta? Aa, evet, Kasım, Aralık sonuna kadar bu haber gelecek. Ay harika, çok güzel çıktı. Çok beğendim. Asa dokuzlusuna bakalım. Sizi yaralayan, sıkıntıya uğratan birçok şeyden artık o yaralarınız şifa buluyor. Ve nasıl şifa bulacak buna bakalım. Ama zaten bu görünüyor yani. Bu gelecek haberle güçlenip maddi manevi bir yola çıkıyorsunuz ya. Maddi manevi de güçleniyorsunuz. Böyle bir haber geliyor ya. Yaralarınıza şifa olacak. Bakalım konu neymiş? O harika. Tamamıyla sizinle ilgili. Partner de olabilir. Parayla ilgili bir hastalığın şifalanması olabilir. Güneş kişisel benliğinizin görünür olması da olabilir. Artık hani sizi görmeyen, görmek istemeyen kişiler vardır. Mesela borcu vardır size, bir türlü sizi görmek istemiyordur, ödemek istemiyordur, size haksızlık yapıyordur. Bakın hak edişinizi alıyorsunuz. Yani o insanlar artık bu sorumluluğu, hani bu yaralarınızı hani ilahi plan görüyor. Onlar görmez de vermek istemeyenler artık hak edişlerinizi maddi manevi alıyorsunuz. Değnek onlusu da Hayallerinizi, yani şunu diyorsunuz, ben çok yara aldım. Yani o kadar çok insanın, hem kendimin hem insanların sorumluluğunu aldım ki belim büküldü. Yani şu hak edişimi alıncaya kadar benim belim büküldü diyorsunuz. Ama hayallerime de kavuşuyorum diyorsunuz. Ay çok güzel çıktı. Bakın burası yıldız kartını veriyor. 17. Harika çıktı ya. Bayıldım. Hayallerinize kavuşuyorsunuz. Bayıldım bayıldım. Ay çok iyi ki de şunun detayını almışız. İstersek hepsinin detayını alabiliriz de. Benim hani uzun <laughs> video çekemiyorum. Hadi şu kılıç sekizlisine bakalım. Neden böyle ufukta görünen, size koşa koşa gelen bu şansı göremiyoruz? Gerçi bunların hepsini gördük şu anda. Hadi geriye doğru bir bakalım. Aslında oradan başlasaydım. Bakın yani böyle maddi anlamda sıkılmışsınız. Her şeye küsmüşsünüz. Evet. Kılıç Kralı. Yani yine ben bunu bürokrasiyle ilgili bir konuda. Yani şu an niye göremiyorsunuz? Çünkü orada hala bu konu konuşuluyor. Ama şurada da olduğunu gördük. Evet, 9 hafta içerisinde Aralık sonuna kadar bunlar karşınıza çıkacak ve olacak. Yani şuradaki hak edişler. Evet. Ay çok güzel çıktı burası. Bütün belirsizlikler bitiyor. İşi olmayanlar, iş beklediğiniz yerden bir para varsa kişisel bazda ya da bürokrasi bazında devletten bir alacağınız, yani bir hak edişiniz, bir şey varsa hepsi geliyor. İşi olmayanlar iş buluyor. Ödeme bekleyenler ödemeleri geliyor. Çok güzel. Burası harika. Yani burada özetle tabii çok düşünüp psikolojinizi bozmayın ama bakın bu kılıçların hepsi bir merdiven haline gelip burada bolluğa, berekete sizi götürecek. Yani tabii ki üzülüyoruz. Tabii ki düşünüyoruz ne olacak diye ama bütün bunların hepsi bitiyor. Özetle yani burayı toparlayacak olursak beklediğinize değecek, belinizin büküldüğüne değecek, yara aldığınıza değecek. Şifalanıyorsunuz arkadaşlarım. İş, kariyer, parada şifalanıyorsunuz sevgili ikizler. Şimdi gelelim aileye. İkizler, siz ailede, aile konularında sizleri neler bekliyor? Terazi yeni ayı, 21 Ekim terazi yeni ayı. Ailede sizleri neler bekliyor? 5. ev aynı zamanda anne babanızın sağlık sorunlarını da gösterir. İşte o kadar derin ki hepsine burada aklıma bazen gelmiyor. Bireysel danışmanlıklarda astroloji tabanlı bakıyorum. Karşılıklı sorularınızı cevaplarız. Ben yarım saat bakıyorum ama ben hadi süre doldu demiyorum. Yani elimden geldiğince bütün soruları cevaplamaya çalışırım danışmanlıklarda. Nokta atışı yorumlar yaparım. Çünkü şükürler olsun ki kartlarıma güveniyorum. Bu anlamda korunduğumu düşünüyorum. O yüzden kartlarım Yüksek bilinç, yüksek akıl, artık her ne deniyorsa, yani kozmik plandan kartlarım şifalı, korunuyorum ve sizlere de şifacı olarak karşınıza çıkıyorum. O yüzden mutlaka bir tanışalım, danışmanlık almanızı öneririm. Ailede ne var? Bakın, ailede küskünlükler, barışmalar böyle bazen oluyor, olmuyor. Çok şey yani inişli çıkışlı, inişli çıkışlı. Özellikle ailede görünür olmayabilirsiniz. Yani çünkü sizden çok şey bekleniyor. Yani belki fiziksel bir, yani somut bir şey bekleniyor ama siz şimdi ikizler çok akıllıdır. Yani tuttuğunu koparır ama bazen de sıkılıp bırakır ya. Şimdi burada karşı taraf, yani aile bireyinden bir anne, abla, teyze, hala, işte büyük anne, yani bir kadın kişisi. Evliyseniz kayınvalideniz. Yani şimdi sizi seviyorlar. Bakın sizi seviyorlar, iyi olmanızı istiyorlar ama sizin daha da iyi olmanızı istiyorlar. Sizin inişli çıkışlı durumunuz, hani belki bir yere köklenememeniz onları üzüyor. Hani niye üzülüyorlar? O da ayrı bir konu. Herkesin sınavı kendine de. İşte üzülüyorlar. Yani sizi seviyorlar, iyi olmanızı istiyorlar. Bu küslük varsa bitmesini istiyorlar. Ama şimdi bazı insanlar sınırlarını bilmiyor, biliyorsunuz arkadaşlarım. Yani sınırlar bilinmeyince özellikle aile kavramında, hani aileysek her şeye karışırız. Öyle bir şey yok yani bu hayatta. Yani sınırlar bilinmediği için de bu küslükler ondan kaynaklanıyor. Yani kimse kimsenin sınırına karışmasa çok güzel bir aile ortamı devam eder. Şimdi siz yetenekleriniz konusunda bir işe girme durumu ya da bir hayatınıza bir aşkın girmesi durumu olacak olabilir. Yani çifte bir şans yakalayacaksınız sevgili ikizler. Beşinci ev etkisi, hem istediğiniz işe hem de aşka kavuşacak olabilirsiniz. Belki bir hobiniz vardır, bunu ortaya çıkarıp bir sahneye de kendinizi gösteriyor olacak olabilirsiniz. Çok güzel fırsatlar yakalayacaksınız ama diyorsunuz ki bunu kimse bilmesin. Hele ailem hiç bilmesin. Ben bir de onların eleştirileriyle, mıymıylıklarıyla hiç uğraşamam diyorsunuz. Yani böyle bir bunu çevrenizden gizleyerek. Yani para mı kazanacak? Önce ben bir kazanayım, bir görünür olsun. Ondan sonra gerekirse onlar zaten duyar. Hayatınıza aşk mı geldi? Ben önce bunu bir tanıyayım. Evlenmeye karar vereyim. Ondan sonra aileme söyleyeyim, çevreme söyleyeyim. Öyle duyulsun diyorsunuz. Ve çok da haklısınız ve böyle de yapın.
Şimdi 6. aydan itibaren ailede bir gerginlik, inişler çıkışlar, küslükler var. Böyle barışılmış gibi olmuş olabilir ama işte belli bir dengede. Yani o mesafeyi koruyarak. Tamam, öyle de olabilir. Dediğim gibi iki çifte bir şans var. İlahi plandan korunuyorsunuz. Çok merhametli bir insansınız. Yani bu anlamda da çok seviliyorsunuz. Aileniz bu anlamda size çok değer veriyor. Yani sizin arkanızdan ya şu konularda bir türlü şunu başaramadı ya işte ne bileyim bir ev alamadı, araba alamadı ama çok merhametli. Yani sevgi doludur, çok iyi bir insandır. Yani arkanızdan da böyle konuşuyorlar. Şimdi bakalım bu çifte şansı siz nerede yakalayacaksınız? Zaten burada görüyorum hem iş ve aşkta yakalıyorsunuz ama Kılıç Kralı'nı bir daha alalım. Bakın hayalleriniz gerçekleşiyor birçok alanda. Yani sanat olur, spor olur, bir hobi olabilir. Yani bunu amatör ya da profesyonel olarak yapıyor olabilirsiniz. Akademik kariyer olabilir. Bir kafe açmışsınızdır. Orada çok iyi işler gidiyordur. Bir düğün organizasyonu olabilir. Lokanta olabilir. Yani kupa yedisi birçok alanı gösterir. Aşk olabilir. Her şey olabilir. Ve güçleniyorsunuz. Ay iki tane geldi. Tılsım onlusu, kupa ikilisi. Yaptığınız anlaşmalarla zenginlik de size geliyor. Ay muhteşem. Bayıldım yani. Çok güzel. Ben de yükselen ikizler olarak darısı başıma diyorum. <laughs> Çok güzel çıktı. Üzerine artık başka kart açmayalım. Çok beğendim. Evet. Şimdi bu konularda böyleydi sevgili ikizler. Şimdi astroloji kehanet kartlarına soracağız. Şimdi 3 kart seçeceğim. İster bir konuda üçünü dinleyin. İster 3 kartı ayrı ayrı konu, kişi, kavram için niyet alın. Neyi duymaya ihtiyacınız var? İlahi plandan kozmik enerji size ne söyleyecek? Yüksek akıl size ne fikir verecek? Ne önerecek? Neyi duymaya ihtiyacınız var? Merkür Retrosu bir ara veriyor ve dinginliğe zaman tanıyorum. Bu ara Merkür Retrosu da Kasım ayında giriş yapacak. O yüzden şimdiden bazı şeylere hazırlık yapın. Şimdi bireysel haritalarda nerede ve nereden etki alacaksınız? Bu da çok önemli. Merkür Retrosu, çok gittim konuşurken. Cevap açık ancak siz etrafında dolanıp duruyorsunuz. Önemli buluşmaları kaçırmamak için takviminizi sık sık kontrol edin. Zihninize mola verin. Bunun en iyi yolu bir hafta sonu dinlenmek ve dış dünyadan kopmak olacaktır. İletişim sözcüğünün sizin için ne ifade ettiğini yazıya dökün. Şans noktası. Bana şans getiren şeylerin farkına varıyorum.
Sizi mutlu eden şeyler nelerdir? Neden? Güne minnettar olduğunuz şeyleri düşünerek başlayın. Tam şu anda nasıl daha mutlu olursunuz? Olumlu ve size ilham verecek metinler okuyun. Plüton. Yeniden doğma zamanı geldi. Hayatınızın yeni dönemi çok yakında başlayacak. Her şeyi sorgulama hakkınız var. Her şeyi tutkuyla kendinizi sınırlamadan yapın. Kontrol elden bırakın. Ne olacaksa olsun. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel yorumlar geldi. Şifa olsun diyorum. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Danışmanlık almayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere sevgiler.